Başakşehir Belediyesi 11 ayın sultanı Ramazan'da sanatseverlere anlamlı bir sergiyle buluşturdu değerli izleyiciler. Mehmet Çebi'nin koleksiyonunda yer alan 68 eserle hazırlanan Hilye-i Şerif ve Hat sergisi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla ziyarete açıldı.
İstanbul Başakşehir Belediyesi geleneksel sanatlarımızdan hatla kaleme alınmış Hilye-i Şeriflerin en seçkin örneklerini sanatseverlerin beğenisine sundu.
İnşallah bundan sonra da hem 100. yılında burada farklı sergilerle hem de bu salon içerisinde dijital sergilerle inşallah sanatseverleri buluşturacağız.
Ünlü koleksiyoncu Mehmet Çebi'nin eserlerinden oluşan Hilye-i Şerif ve Hat sergisi, şehrin yeni sanat merkezi Şehir Sanat'ta Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın da katıldığı törenle ziyarete açıldı.
Sadece İstanbul'a değil, Türkiye'ye örnek ilçelerimizden bir tanesi. İşte bu örnek belediyemizin yine tüm Türkiye'ye örnek olacak bu muhteşem binasında aslında vatandaşlarımızla şehirciliği bir araya getiren işlere başkanımız sağ olsun imza atıyor.
Sergide Osmanlı'dan günümüze kadar gelen Hz. Muhammed'in fiziksel özelliklerini ve üstün ahlaki yönlerini anlatan 68 Hilye-i Şerif yer alıyor. Sergi 18 Mayıs'a kadar ziyaret edilebilecek. Öte yandan açılış programının ardından renkli görüntüler yaşandı. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu yerli ve milli otomobil TOGG'la bir tur atmak istedi. Bakan Varank bu isteği geri çevirmedi.
Yapacağım şimdi.
İvmelenmesi sen denedin mi?
Yarım. Evet, biz tabii
Bak şuradan bir basarak kalk. Direkt basarak kalk, bak ne oluyor gör.
TOGG'la ilk deneme testini yapan Başkan Kartoğlu'nun o anları renkli görüntülere sahne oldu.
Süratli birden.
Şey, uçak.